Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evde yaprak sarması hazırladığınız zaman kaynar kaynar böyle ilk sıcaklığı çıkmadan küçük ısıtılmış kavanozlara doldurursanız, kapağını sıkı bir şekilde kapatırsanız kendiliğinden vakumlanacaktır. Bu şekilde buzdolabında bir ay süreyle saklayabilirsiniz. Elinizin altında hazır yemek bulunmuş olur. Özellikle çocuklar çok seviyorlar. Okuldan geldiklerinde atıştırmalık olarak yiyebilirler. Ben her zaman bu şekilde yapıyorum ama sıcak sıcak kavanozlara doldurduğumuz zaman sarmaların sıcaklığıyla vakumlanıyor. Her zaman elinizin altında hazır yemek oluyor. Ben derin dondurucuda sarma saklamayı sevmiyorum çünkü tadı bozuluyor, güzel olmuyor. Ama bu şekilde sakladığınız zaman ilk günkü tazeliğini koruyor. Lezzetinden hiçbir şey kayıp etmiyor. Denemenizi öneririm. Bu şekilde kuru fasulye, kuru nohut pişirdiğiniz zaman da kaynar kaynar kavanozlara doldurup vakumlandıktan sonra, ılık bir hale geldikten sonra buzdolabında saklayabilirsiniz. Elinizin altında hazır yemek bulunmuş olur. Videom sizin için faydalı olduysa lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.